Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Güzel oyuncumuz Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yepyeni resimler gelmekte devam ediyor ve herkes bu ikilinin yeniden görüştüğünü zannediyor. Fakat öyle değildir ve resmi yakından bakırsak öyle olmadığını anlarız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden yepyeni haberler ve yepyeni fotolar bekliyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Bizler anında sizleri haberdar edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.